Merhaba arkadaşlar, bugün size Wampserver kurulumunu anlatacağım. Öncelikle tarayıcımıza gelip Wampserver indir yazıyoruz. Kendi sitesine indirmeye dikkat ediyoruz çünkü daha güvenlidir. Download sekmesinden hemen aşağıdaki otuz iki bit bilgisayarımız otuz iki bit ise otuz iki biti, altmış dört bit ise altmış dört biti seçiyoruz. Bizim bilgisayarımız otuz iki bit olduğu için otuz iki biti seçtik. Download Directly diyoruz. üç dört saniye içinde kurulum başlayacaktır. Gördüğünüz üzere kurulum başladı. Biz bilgisayarımıza daha önceden indirdiğimiz için bu kurulumu iptal ediyoruz. Hemen yan tarafta indirilenler menüsünden daha önce indirdiğimiz Wampserver'ı açıyoruz. Çalıştır diyoruz. İleri diyoruz. Anlaşmayı kabul ediyoruz. Tekrar ileri diyoruz. C'ye kurulmasını istiyoruz. Yine ileri diyoruz. Evet. Bilgisayarımızda bir masa üstünde bir, bir ikon oluşturmasını istiyoruz. İleri diyoruz. Install kur diyoruz. Ve kurulumunu bekliyoruz. Kendi bilgisayarımız ile I P adresi üzerinden internet sitesi yayını yapmak, P H P çalışmalarını kendi bilgisayarımızda deneyerek geliştirmek için bilgisayarımızda bir sunucu kurmamız gerekiyor. Ve bu sunucuların en gelişmiş olanı WampServer'dır. WAMP adını zaten üç ayrı sunucu olan Windows, Apache, MySQL ve P H P'den alır. Wampserver Windows için hazırlanmış bir paket pro-, kurulumudur. Wampserver, XAMPP ve Apache gibi localhost programıdır. Diğer programlardan farkı ise daha gelişmiş ve içerisinde Apache, P H P, MySQL kurumları bulundur-, bulun-, bulunmasıdır. Ve şimdi tarayıcımızı seçmek zorundayız. Yerel disk C'ye geliyoruz. Program Files, Google Chrome, Application ve Chrome'u seçtik. Evet. Wampserver kuruldu. Buraya e-mailimizi girebiliriz. Fakat şimdilik girmiyoruz. Next diyoruz ve Finish diyoruz. Kırmızı, turuncu ve yeşil olacak. Gördüğünüz üzere şimdi turuncu ve yeşil şimdi şu an kullanıma hazır bulunmakta. Gördüğünüz üzere localhost, My Projects, P H P MyAdmin, W W W klasörü, Apache, P H P ve MySQL programları gelmiş bulunmakta. Zaman ayırıp dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.